Kızlar selam. Bundan sonra MTA dışındaki herhangi bir oyun yayını yaparken bunu YouTube değil Twitch'ten yapacağız. Bilginiz olsun. Artık YouTube'dan sadece MTA yayınları olacak. Ve bazen paylaşımını yapmadan Twitch'ten de canlı yayın açıyorum. Valorant, Rust, Squad ve benzeri oyunlar oynarken. Orada da muhabbetlerimiz sarıyor. Hatta gelen birkaç kardeşimiz var. Onlar bilir zaten. Buradan da duyurayım dedim. Linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de hala bedavayken takip edebilirsiniz. Kızlar selam. Salvo Roleplay'deyiz. En son burada bir İlyas rolü yapmıştık. Oradan isim kalmış. Sonradan aklıma geldi. Dedim değişmesin, kalsın. Yapacak bir şey yok. Benime söyleyeyim. Bir tane M4'ümü çektim baba. Şöyle plakalı milakalı. Sinyali bir kız. Bak bak, gördün mü? Hocam şimdi çok gençlik zamanlarımızdan Salvo'da benim lise tayfasından kavgalı olduğum birkaç kişi var. Adamlarla anlaşamıyoruz kardeşim. Liseden beri anlaşamıyoruz yani. Yok bu dedi asacağım, keseceğim, sokacağım, çıkaracağım falan. Dedim bak sen. Şimdi bir bakacağım. Harbiden dediğim dedik bir adam mı? Yapacak mı edecek mi? Şehre gelmişler. Haberini hemen saldı gençler sağ olsun. Sanırım buralarda bir yerlerde takılıyorlar. Lise zamanlarında şişko tiplemelerdi. Dedim bunlar gelse gelse yemek yemeye falan gider. Ayda gizli 3-5 kişiyi soruşturdum. Dedim burada fast food zinciri var mı? Dediler abi var. Dedim nerede kardeşim? Dediler abi Vinewood yazısının oralarda bir yerlerde. Zaten dedi şehirde en güzel orası yapıyor. Dedim Allah Allah. Supra da Supra'ymış. Herhalde bahsettikleri yer burası. Ama buranın girişi derken aynen. Dur babacım. Ama arabamızın götü güzel ama önden de kaplan gibi bakıyor. Şöyle bir arabamızı park edelim kardeşim. Slash park da yapayım. Bir M4 daha var, fıstık yeşili güzelmiş. Ne oluyor lan? Şeymeyi yumrukluyorlar. Selamünaleyküm. Kardeşim oradan bana bir tane hamburger. Hazır ıslaklar var ya. Bunlar onlar lan. Sen hazırlaya dur kardeş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam dostum.
Sen siparişleri alma kardeşim. Sen bir kenara doğru çekil. Ben bu arkadaşlarla ilgileneceğim.
Hayırdır dostum yani.
Ha, hayrı göstereceğim. Oğlum bu stickerlar ne lan? Yarbay gibi.
Dostum sorun
Seninle daha sonra görüşeceğiz yani, sıkıntı varsa.
Sen bir hadi abicim hadi. Sen bir müsaade et. Abim sen bir müsaade et diyorum. Tamam abim. Yok kardeşim yok. Sipariş şimdi almayacaksın. Oğlum tanımadınız mı lan? Ha? Hala aynısınız.
Tanıdık tanıdık da yani.
Tipinize sokayım sizi. Oğlum insan yıllarca değişmez mi lan? Hala aynı tas aynı ama. Ot geldim ot gideceğim diyorsun.
Aynen aynen.
Ot mod olmuyor yani burada ha.
Bak oğlum size söylüyorum. Eskiler eskiden de ama şimdi ne eski ben varım ne de eski tavırlarım var. Ayık takılın. En ufak bir yanlış bakışınız bile olsa kurşuna dizerim size ha.
Hı, aynen aynen yaparsın.
Elhamdülillah dostum yani biz de aynı şekilde karşılık veririz, merak etme.
Sözde herkes kral.
Bak hala geri zekalısınız. Yediğiniz dayaklar hiçbir şekilde size yaramamış.
Tabii canım tabii aynen.
Yani bilmiyorum, sizi bir posta daha mı döveyim? Ama bu sefer biraz kalın gelir söyleyeyim yani. Postunuzdan da kalın.
Ya ne diyor bu ya, ne diyor bu?
Ne anlatıyor bu?
Tamam mı oğlum? Akıllı olun. Uslu uslu yemeğinizi yiyin.
Ya devam et.
Sonra siktir olup gidin buradan. Görmeyeceğim bir daha sizi burada.
Sen bana ne küfür ediyorsun?
Birader hayırdır?
Ya hayır oğlum, hayır mı kaldı lan?
Sıkıntı çıkar harbi söyleyeyim ben.
Şş, çek lan göbeğini. Bak hala göbek.
Küfür ediyorsun.
Harbi diyorum sıkıntı çıkar yani.
Bak yerim lan sıkıntını. Baban bana diyordu şu çocuklara adam et diye. Hala aynısınız bak, hiç değişmiyor. Sizi var ya kulaklarınızdan asarım bak. Lan oğlum ne gülüyorsun?
Vallahi çattık yine he.
Oğlum biz
Ne gülüyorsun?
Ya ben bu durum karşısında ağlayayım mı güleyim mi yani?
Ne koyayım, 2 metre ötede duracağım. Peynir tenekesi gibi kokuyorsunuz.
senin kokundur birader, buraya gel.
Vallahi sen de BİM'de satılan 50 liralık parfüm gibi kokuyorsun dostum.
Dursa 2 dakika dursana birader. Pardon, cam şişe bir içeceğiniz var mı?
Duruyorum duruyorum.
Gidecek gidecek amına.
Bana cam şişe bir içecek lazım. Soda olur, bira olur, ne bileyim. Tamam, alabilir miyim? Kaç para, parasını vereyim ona. Cam şişe suları var. Tamam olur olur. Bekleyin oğlum bekleyin. Sizi var ya, al soda alın. Ne kadar hocam soda?
Sana güzel kokuyor.
Tezgaha koyar. Haliyle kavrar derim.
Konuşsana.
Ne kadar hocam, parasını da ödeyeyim. Hak geçmesin. 10 lira. Hocam üstü kalsın, eyvallah.
Geliyor geliyor vallahi.
Doğukan.
Birader ne aldın?
Laş mi kardeşim. Elinde bulunan soda şişesini kişinin kafasına sertçe vurur diyeyim.
Uçak falan mı istedin bizi burada?
Mına koduklarım. Siz akıllanmadınız mı lan?
Aa! Gel lan buraya gel.
Ha? Onu
Gel. Gel lan buraya gel gel sen.
Oğlum sen
çek, bırak lan bıçağı.
Daha bitmedi.
Oğlum bırak lan bıçağı.
Kaçma lan.
Delikanlı mısınız oğlum, bıçak çekiyorsunuz? Birader adamlar bıçak çekiyor lan.
Kaçmıyorum zaten lan. Siz adam gel buraya gel sen.
Şerefsize bak, sallan bıçağı.
Bitmedi bitmedi.
Oğlum az delikanlı ol lan.
Gel gel. Gel sen gel.
sodayla vurmak delikanlı.
Gel.
Tutsanıza birader, adam bıçak çekiyor.
Çekiyor. Çekin sikin bunlar.
Sodayla vurmak
Amına
Hayırdır lan?
delikanlı mı?
koduklarım.
Şşş.
Niye hayırdır yani dostum, adam gelmiş bize artistlik taslıyor.
İçine sokarım. Hayır hayır.
Kardeşim adam bıçak çekiyor lan.
Gel lan.
Biz
Var mı böyle bir şey?
İlyas ne yaptı
yaptıydık ya.
Lan kafamıza sola atıyorsun lan
kardeş bunlar sana ya?
Şaka yaptıydık aslında.
terbiyesiz.
Kardeş az delikanlı ol, yumruk yumruğa dövüşelim. Ya var bana da bir bıçak.
Siz ne teyze olmayan
Bak seni nasıl kuşbaşı yapıyorum. Tamam birader, çek şu bıçağı. Gerek var mı?
Çok konuştun.
Aa!
Kırın şunları kafasını. İlyas
O bıçağı bir daha var ya. Koy lan o yerine bıçağı. Ha? Şerefsiz. Adama bak. Vurun beyler, vurun.
Gel buraya gel. Gel buraya gel, bitmedi daha.
Bunun postu da kalın anasını satayım. Bana vurdu. O.
Bitmedi daha.
Hı? İlyas
Bitmedi dedim.
Kafama sopa geldi.
İlyas almıyorsunuz kardeş.
Amına. Of.
Bitmedi bitmedi gel gel. Gel ne bitmedi.
Şöyle kafayı tutalım. Kafaya sopa yedik ya. Birader o sopa neyden yapıldı ya?
Doğukan.
Gerizekalılar size.
Doğukan paramparça ettiler bizi Doğukan.
Oy.
İlyas var mı kardeş bir şeyin ya?
Ya birader o sopayı hanginiz vurdu bilmiyorum da. Şöyle sağ şakama bir sopa yedim. Beynim zonkluyor şu an.
Vallahi benim el kaydı ya, kusura bakma.
Ben
Hocam benim şaftımı da kaydırdı söyleyeyim bak. Çift çift görüyorum her yeri.
Kusura bakma dayı ya.
kafana.
Bak canın sağ olsun ya, sıkıntı yok.
Olur ya <laughs> önceki kavgalara sayarsın.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Vallahi siz de iyi yetiştiniz ha beyler. Hiç beklemiyordum sizi.
Eyvallah eyvallah.
Ama bunlar ne yapalım beyler ya?
Amına kodumun obezi seni.
La hayır. Pezevenk bir de bıçak çekiyor lan. Ben bilseydim küte getirirdim ya.
Abimi yerim lan.
Abi yapma. Aa! Abi yüzünü seveyim yapma
Durun bakın beyler,
Bana bak
abi
İlyas abi
lan
taşakları.
etsinler bunlar ya.
Fatih.
İlyas abi yat etsinler.
Bu saatten sonra ayık olacaksınız ha, tamam mı?
Abi yapma, yüzünü seveyim abi.
Yerim lan abini, şimdi mahvolduk.
Lan kötü abileri mi bunların lan?
Abi yapma abi ya.
Abi ha pezevenk.
Kafamı patlattın abi.
Ha pezevenk.
Aa!
Seni döverim.
Aa!
Abisi misin lan sen bunların?
Başka yerde görüşeceğim size.
Sen Doğukan?
Aa, ben bir şey değilim.
Başka yerde görüşeceğim.
Ha?
Oğlum bize sen tanıdık geliyorsun ya sanki.
Aa!
Seni de keseyim mi kardeş?
Yok yok abi, bende bir şey yok ya.
Sus lan.
Onu sikerim bak.
Kafama bir
Eyvallah.
Bir daha öyle bıçak çekerseniz.
Kolay gelsin abiler. Kolay gelsin.
Değil miydi ya?
Efendim.
Okulda bulaşan değil miydi bu çocuk da sana ya?
He lan işte onlar.
Sen kimi
Ha!
Yakalayın beyler.
Amına kodum.
Oğlum.
Aa! Kafama vurdu imni.
Şuraya bak.
Terbiyesiz adam.
Lise arkadaşlarıyla toplantı yaptık. Siz ne ara geldiniz oğlum ya Muhammed?
bir bak bir bak.
Senelerdir görüşmüyoruz, burada karşıma çıktınız.
Aa!
Serhat da gencin suçu, bu gençlerin suçu kardeş. Eksi adam olmak. Anlıyorsan yani.
Abi yapma, yüzünü seveyim abi.
İlyas sen bir baksana bir.
Anlaşabiliriz abi.
Ha anlaşacağız anlaşacağız pezevenk.
İlyas. Lan
Oğlum bana bakın lan. Şş, ikinize de söylüyorum bak.
Abi
Beni iyi dinleyin. Bir daha sizi bırak bu mekanda. Dışarıda sıçtığım umumi tuvaletin çevresinde görürsem çükünüzü keserim sizin bak. Zaten Fatih'inki patladı.
duymadım ben ya.
Tamam mı lan?
Duymadım.
zaten bir santim çıkıyorum lan, onu da kopardım.
Duymadım ki.
Senin kulağına da sokacağım şimdi.
Aa, kafam zonkluyor zaten lan.
Abi ne diyeyim diyor. Senin adın ne kardeş?
Gelmiş kardeşim oluyor.
Yıldır böyle dayak yemedim amına koyayım.
Adamlar ikimiz aynı amına koyayım ya.
Susun lan. Susun lan.
Niye bağırıyorsun abi ya?
Oğlum sus bak, kıracağım burnunu ha. Benim adım Serhat diyor.
Tamam.
Serhat kardeşim. Bu adamların hesaplarına biraz para girsin. Ye iç sıç. Bu ikisi ödeyecek, tamam mı? Kardeş bunlar fazla konuştuysa. Aha bizim bunlar da lise arkadaşım ha.
Ambulans yola git ulan.
Kaçtı abiler amına koyayım.
Ambulans arayın lan. Ambulans.
Bakarım ambulansına.
Hiçbir vicdanınız yok.
Ben konuş. Yo yo Serhat kardeşim eyvallah. Düşünmen yeter, sıkıntı yok.
Abileriniz o kadar mı abiydi lan?
İlyas.
Hiçbiri gelemedi.
Ha kahpeler ha.
Adam ölecek lan, yapma.
Yarımlar adam mı oğlum bu?
Ya.
Bu ölse ülke kazanır anasını satayım.
Abi kafam zonkluyor.
Baksana yetimlerin de rızkını yiyor.
Abi kafam zonkluyor.
Amına kodumun obezi.
Neyse neyse.
Ne diyorsun lan?
Birader bir araba almışım. Jilet. Aa, gel göstereyim.
İlyas bir tur attırırsın artık ya.
Atarız atarız, sıkıntı yok. Ya puştlara bak. Haberleri geldi zaten bunların bana, biliyor musun Cenk? Dedim bir bakayım nerede bunlar? Lisede de böyle obez deyip neler. Tahmin ettim böyle bir yerde olacaklarını. 5 tane mekan gezdim lan.
Ya salak insanlar ya.
Sorma. Bir de gelmiş sallama çıkartıyor. Ha bak bu bebek. Çakal kasa. Gel atla. Arabayı biraz yana çekeyim de. Akrapovic falan da var. Gel gel bin. Çocuklara söyleyelim de yanlış anlamasın.
Lan amına koyarım. Oğlum bir dahaki aklımda alırım sizi.
Ne oluyor lan?
Oğlum,
Beyler biz bir Cenk'le bir tur atacağız.
Gelin mi İlyas?
Tamam mı?
Fakir.
Ne oldu lan? Oğlum SFX'i mi açsam biraz ya?
Beyler İlyas artık zengin amına koyayım. Altındaki arabaya baksanıza.
Tabi lan.
98 fazlasıyla dolanıyorum amına koyayım.
Nasıl birader araba?
BMW M4 mü?
Sesleri çok az geliyor bu arada ha.
Arabanın jantı bizim bir arabayı alır amına koyayım.
Benden dolayı mı diyeceğim de değil.
Harbi lan.
Ama güzel güzel değil mi?
Arabanın lastikleri de yamukmuş ya.
Yok yamuk değil birader, onun modeli o.
Ya
İlyas
Değiştireceğim zaten ya.
biz fakiriz ya.
anlarsın ya, lastikler de yamukmuş ya.
Biz fakirliğe alışmışız.
Ha.
Sanki şu lastik eğri ya.
Diyorsun.
Modeli böyleymiş modeli. Biz fakirliğe alışmışız.
Yok oğlum ne zenginliği bakma ya, biz de iddiadan kopardık parayı.
Zekalı iki tane koskocaman adamsın, bir tane adam.
Aa, şansa bala neye bastın ya?
İddiada para mı var la?
Abi lan. Biz her yerdeyiz Serhat kardeşim.
Neye bastın?
Birinize bir tur attırayım gelin. İki kişilik araba. İçleri de boş verin, gebersinler oradan. Biz geliyoruz. Dur lan, SFX'i full kıstım herhalde. Sanki arabada Stage 3 var. Canavar gibi bak. Nasıl gidiyor görüyor musun? Güzel lan, böyle lise arkadaşıyız falan filan. Böyle roller de sarıyor. 4 boru Akrapovic yaptıracağım da. O bir tık pahalı kaçtı. Ağır bakımları geldi arabanın. 100 bine geçti ya. Onu yaptırdım. Onu da çözeceğiz bakalım. Neyse birader, yengen kızar. Ulan yine radara tutulduk ya. Ben seni salacağım. Ezgi beni bekliyor. Akşama birkaç vuruş kaçış işlemleri var kardeşim. Biraderim. Vallahi eksik olmayın. İmdadıma yetiştiniz. Benim minikten kaymam lazım. Öptüm sizi. Borcum olsun. Size bir ara bir yemek ısmarlayayım.
Tamamdır İlyas'cığım, görüşürüz kardeşim. Her zaman her yerde.
Eyvallah, paslaşalım yine, tamam.
Bye.
Eyvallah, hadi görüşürüz. Şöyle bir de havamızı basmayalım mı? Öf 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 kardeşim. Havalar basıldı mı? Güzel de bir çıkış yaptık. Vallahi aha. <laughs> Lan orada havasını attık. Benzinden motor durdu anasını satayım. Bir değil mi ya? Millet hava atıp parasız kalınca erkekler kardeşim. <laughs> Neyse gençler. Madem benzin bitti. Burada da videoyu sonlandırayım. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.